Selamun aleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerimize olsun. S21 Ultra'nın sinematik moduna bakacağız. Nasıl çalışıyor? Hani iPhone 13 Pro Max'in bir sinematik modu vardı. Şöyle çalışıyor, böyle çalışıyor deniliyor. S21 Ultra'da sinematik mod yok. Nasıl olacak peki bu iş? S21 Ultra'da portre mod var. Peki sinematik moda karşı portre mod ne gibi bir durumu var? Onu göstermek istedim. Bakın şu an sahnede bir yüz yok. Dolayısıyla her şey odaklanmış vaziyette. Ama sahneye şöyle bir yüz girince görüyorsunuz yüzü algıladı. Nesneyi algılamadı, bakın yüzüm olduğu için algıladı. <laughs> Arka tarafı görüyorsunuz nasıl bokeh efekti devreye girdi. Peki şunu söyleyebilirsiniz. Hocam sen telefonu koyduğun için telefonu algılıyor. Yüzle alakası yok, objeyle alakası var diyebilirsiniz. Bakın şu an telefonu getirdim. Şöyle tutuyorum. Bakın şu an telefonu algıladı ama arka planında algılamaya çalışıyor. Yani şu an bunu bir nesne olarak algılıyor fakat yüz mü değil mi diye tanımaya çalışıyor. Fakat görüyorsunuz full'ü algılayamıyor. Seçicilik yapamıyor. Çünkü neyi seçeceğini bilemiyor. Durum bundan ibaret. Ama şöyle yüzü açalım yeniden. Yüzümü getirdim. Bakın net. Ben nereye çevirirsem çevireyim bu yüz burada durduğu sürece bunu yüz olarak algılıyor. Zaten şu an ekranda da beni uyarıyor. Hazır diyor yani. Şimdi hocam bu böyle değil. iPhone 13 Pro Max bunu daha farklı yapıyor. Farklı yüzler kadraja girdiği zaman onları algılıyor diyor. Durum şöyle gerçekleşiyor. Eğer sahnede kadrajda yüz yoksa iPhone 13 Pro Max bu şekilde çekmesi gerekiyor. Her şeyi net çekmesi gerekiyor. Sahneye bir yüz girdi ve arka taraf flu oldu. Sahneye bir yüz daha girdi. Ne olacak? Hangisini algılayacak? Şu an görüyorsunuz bu yüzü algılıyor. Bunu algılamıyor. 13 Pro Max'te de böyle. Ne zaman ki 13 Pro Max de dahil olmak üzere bakın bu yüz başka bir yere bakar ise işte o zaman bu yüz algılanıyor ve bu netleşiyor. Bu yüz başka yere bakarsa da bu sefer bu yüz algılanıyor. Görüyorsunuz. Olay bundan ibaret. Bunu <laughs> 13 Pro Max akıllıca kullanmış demiştim. Görüyorsunuz ki S21 Ultra zaten bunu kullanmış. Ama iPhone kadar reklamını yapmamış. Hocam kaç para aldın reklamını yapıyorsun diyeceksiniz. <laughs> Banka hesabı doldu ya. Yatan parayla bir ev alacağım artık. Hesabını siz yapın. Öndeki algılanıyor. Tam tersini yapalım. Şöyle yapalım. Bakın şimdi bu yüz algılandı. Bunu algılamadı. Ama bu yüz başka yere bakarsa bu sefer bunu algılıyor. Peki böyleyken sahnede hiç yüz yok. O zaman arka plan algılanıyor. Zaten ekranda söylüyor. Lütfen yüz bulun. Yani yüz bulunamadı diyor şu an.
Fakat yüz girdi. Bu burada. Bu da ön taraftan buna girdi. Bu sefer bu algılandı. Yani buna bakıyoruz. Oradaki yüz algılanıyor. Böyle yapıyoruz. Bu yüz algılanıyor. iPhone 13 Pro Max'te de böyledir. Eğer ki şu yüzü algıladı ve bunu netleştirdi. Arkadaki yüzler flu çıkıyor. Ne zaman ki bu asıl artist, yani başrol oyuncusu yüzünü çevirdiği zaman bu sefer arkadaki yüzler algılanıyor. Ama her zaman için en öndeki yüz, eğer bütün yüzler kameraya bakıyorsa en öndeki yüz algılanıyor. Keza şöyle yaparsak göreceksiniz. Şu an tam tersi durum oldu. Ama bu yüz olmadığı zaman kadrajda bunu algılıyor ve bu yüz aktif oluyor. Alın size sinematik mod. Peki biz bu ekranda arkadakini netleştiremez miyiz? Tabii ki ekrana dokunarak arkadaki objeyi de netleştirebiliriz. Bu sefer öndeki flu olur. Ama şu an iki elimde dolu olduğu için bunu ekrana dokunarak yapamıyorum. iPhone 13 Pro Max'te de S21 Ultra'da da bu özellik var. Ekranda hangi yüze tıklarsanız o netleşir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.